Ana? Can yeleği mi o?
Can simidi bu. Senin al.
Bana mı aldın? Niye?
Sen çünkü demiştin ya e, ben yüzemem yorulurum diye.
Yo, yüzerim ben. Hatta suya girdim mi saatlerce çıkmam.
Yok sen bana demiştin ki sen denize aitsin ben karaya, o yüzden çok yüzemem yorulurum demiştin. İşte ben de sana bunu aldım durabil diye suda.
Tamam, teşekkürler. Sağ ol.
Duracak mısın peki artık suda?
Sen şimdi böyle çat kapı bunu sormaya mı geldin?
Evet. Niye? Önemli bence.
Hı. Çok şeker bir şeydi.
Şeker suda erir, bu erimez. Ee, yani istersen kıyıya yakın dururuz sen korkma diye. Ama artık bilmemiz lazım. Yüzecek miyiz?
Sen gerçekten yani şu an, şu an mı soruyorsun bunu? Böyle kapının önünde mi yani?
Hı.
Hayır yani yemekte falan konuşulur bunlar. Onu diyorum.
Açken mi sorulur anlamadım.
Yemeğe davet edilir. Tamam mı? Yemeğe davet edilir. Karşılıklı oturulur, konuşulur.
Ha. A, tamam o zaman sen acıkınca söyle ben seni o zaman davet ederim. Edeceğim. Tamam. Yemek yiyeceğiz. Çok güzel.
Bu zaten bana bir beden küçük bu.
Hmm. Vallahi çok güzel olmuş abla. Eline sağlık.
Naci yaptı, bana söyleme, ona söyle.
Şaka. Değil mi? E nasıl aldı seni içeri?
Bana bakın, siz de tutturmayın biz de gireceğiz diye. Doktor söyledi biliyorsunuz hepiniz, zorlamayın dedi yani.
Yo, zorlayın demiş Naciye.
Ben öyle bir şey söylemedim.
Neyse abla, ben seninle gurur duyuyorum. Bak bunu da aştın sonunda. Tebrik etmek lazım ya, değil mi baba?
Yok ya, sanki duymadık sabah nasıl kıskandığını. Ben akşama gelmeyeceğim, bana ayırmayın. Gözümüzün içine baka baka iki tabak yedim be.
Ben gelmeyeceğim demedim. Gelemeyebilirim dedim.
Hı. Ceylan'ı mı ikna edemedin yine? Kös kös döndün evine.
Baba vallahi kırıcı oluyorsun bazen.
Ya hani biz ailecek pikniğe gidecektik? Havalar da ısındı. Tam zamanı sanki. Ne diyorsunuz?
Olmaz şimdi. Daha masalın kırkı çıkmadı. Ayrıca bu koşturmacanın içinde ne pikniği? Git be ablanın yanına gör bakalım, kız tuvalete gidemiyor.
Üzülme. Hafta sonu biz seninle beraber gideriz.
Ben ailecek gitmek istemiştim. Ama ne yapalım? Beklerim. Hep yaptığım şey zaten.
Bana bak, sen Masal'ı kıskanıyor musun yoksa? Artık ailenin en küçüğü değilim diye.
Baba olur mu öyle şey ya? Kazık kadar kız.
Olur. Han da kazık kadar ama o da Naci'yi kıskanıyor.
Sen de Esat'ı kıskanıyorsun o zaman baba. Onu ne yapacağız?
Aman neyini kıskanacağım o çulsuzun. Daha karısına bir bilezik takamadı. Kaç gün oldu?
Fırsat olmamıştır.
Ne, anlaşılan bu da takmayacak. Şimdiden yolunu yapıyor.
Onu ileride anlarız Hikmet amca.
Ben bir Gülben'e bakıp geleyim. Afiyet olsun size. Naci sen bulaşıkları halledersin.
Hadi git kurşunu getir. Gitti o. Hadi dedim Neriman.
Tamam baba, tamam.
Köpeği de kıskanıyor bu belli.